Ben sana söyleyeyim. Bak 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 şimdi bak bak. Oo, biz iniyoruz buraya. Kim inen var mı başka?
Bir kişi gördüm.
Bu bizim binamız. Tuttun mu? Binada mısın? Seni içeri attım hemen, süper.
Binadayım. Evet, içerideyim. Hatta adamın yanındayım. Allah beni öldürecek şimdi.
Lan bir tane silah. Lan bir tane şey yok mu?
Adam yok mu burada?
Allah, şatkan var bir tek. <laughs> Ne oldu lan? Aslan. Kendine iyi bak.
Yiyecek kuşu seti.
Arkadaşlar biraz iğrenç güldüm. Şakaydı bu, tamam mı? Öyle şey yapmayın. Ama Pecado benim bölgem.
Aslında böyle gülmezsin.
Aslında böyle gülmez miyim?
Güler misin?
Nasıl?
Hayır, böyle iğrenç gülmezsin yani.
Yani öyle iğrenç gülmem normalde, evet, ama adamı yani oradan gelişini öyle bir öldürdüm ki ne yapayım ne yapayım, gülmemek elde değildi yani.
Tutamadın kendini.
Tutamadım kendimi. Hops, kim sıktı? Sakin ol şampiyon. O değil de Pecado'ya, koskoca Pecado'ya sadece bir kişi mi geldi? Yani gerçekten bazen çok inanamıyorum yani. Bir de silah da yok.
Bu oyun böyle.
Şurada bizim aşağıda bir tane kırmızı iki tane binamız var. Genelde buraya da atlayan arkadaşlar oluyor. Şöyle bir devam edelim. Sesi açayım azıcık, ses duyabileyim. Burada biri var sanki. Evet, evet, var, evet. Kaçıncı kattasın?
Ben atladım şu an.
Bence şuradasın. Bence oradasın, hadi. Yemin ederim az daha tutuyordu ha. Kanka camda mısın? Lan her yerde adam var. Allah'ım, bir sprey bu kadar mı kötü atılır? Yemin ederim hayatımın en kötü spreyiydi. Ama seni öldüreceğim. Çünkü biliyorum oradasın.
Binanın içinde bir var.
Oradasın. Oradasın.
Burada da biri var. Nerede ki bu?
Kanka sen dur ya. Sen öldürdün mü onu?
Biri öldü. Biri daha var galiba.
Sen dur.
Biri daha var. Şurada.
Geldi. Geldi burada.
İki kişi.
Geldi senin yanında, hop bayılttım. Senin yanında, senin yanında, senin yanında içeride. Arkadaşı geldi.
Allah. Mermi lazım kanka. Selena'ymış adı. Kendine çok iyi bak.
Bir daha var sanki.
Lan mermi lazım. Ha süper. Biz içeridekini öldürdük mü?
Öldü galiba o ya. Aa, bana sıkıyor. İpek kapı.
Sen orada kal. Gel gel İpek. İpek böceği gel. Lan İpek ne oldu?
Tamam gel.
Ne oldu? Ne oldu İpek? Kit basman lazım. Onun kankisi var şimdi, ona gidecek ama ben onu öldüreceğim. İpek'in artık kurtuluşu yok. Thomas var İpek'cim.
Abi nasıl tutmadı ya?
İpek'cim kendine çok iyi bakıyorsun. Güle güle.
Oğlum görmüyor musun? Adam geliyor.
Ben anlamadım, bu binada saklanan ne yapıyor acaba?
Görmüyor musun?
Muhtemelen
Onların arkadaşı lan, insan arkadaşını burada sokak ortasında ölürken yalnız bırakır mı? Geri zekalı. Sen de öleceksin şimdi bak. Gel şu arkadaşın bir lootuna bakalım. Nerede? Burada bir tane öldürmüştük ya. Şurada. Aa bu diğeri binada, ona bakacağız şimdi. Gel.
Tutarım ya. Şey yap, korkutmaya çalışıyorum.
Of M4.
geliyor. Burada. Evet, bu tarafta. Bu binada, kırmızı binada.
Giriyoruz.
Harika bir.
Geliyorum. Yukarıda galiba.
Hops. Sakin ol. Sakin ol. Geldi. Burada. Nerede lan o merdiven?
Nerede adam?
Üste çıktım ben. Sanki bu sağda. Kanki burada mısın? Balkonda mısın? Değilsin.
Aha, motor geldi.
Motor geldi lan.
Allah.
Evet, evet, değişiyor.
Allah, yere düştüm. Gördüm seni. Ben aşağıdayım, adam da yanımda bak.
Dur geliyorum sana.
Sizi duydun mu? Benim
Hop. Dikkat et.
Amcaya getirdiği zaman adamlar güvenceye
Daha var, daha var, daha var. Devam var. Bu arkadaki arkadaş var. Biraz loot yapalım oradan. Şu binaya girelim ya. Şu soldaki binaya girelim. Lan bunlar ne yapıyor? Bir dakika gel. Gel.
Geliyorum.
Şurada birileri birbirini öldürüyor. O kırmızıya döneriz.
Hatta vuramıyorlar ki bana.
Belki.
Solda bir yerde.
Gel diğerine. Ama bir tane dürbün olmaz mı ya arkadaş? Yemin ederim. Rezalet bir şey oldu şu an ya. Lan İpek'in arkadaşı. Sen neredesin? Allah, orada mısın lan? Değilsin. Ben anlamadım ki. İpek öldü.
Saklanmıştır ya da kaçmıştır. Şurada biri var.
Nerede?
Bak bak. Gördün mü?
Gördüm de kayboldu. Şöyle gidelim.
Biz öyle bir şey yaptık anlamadım.
O değil de şunlara da bakmamıştım.
Nereye gitti? Aa bak orada orada orada. Gel gel öldürürüz bunu.
Hadi lan öyle.
Duvarda mı? Nerede?
Burada bir yerde bak. Karşımıza çıkacak. Karşı tarafta bir yerde. Şu duvarın arkasında falan olabilir, dikkat et. Bak ayak sesi geldi. Bu bot.
Hops.
Çık.
Ya bunlar öldü de ben şu binadakini merak ediyorum. Binadaki pustu mu? Ne yaptı? Gitti mi? Kaldı mı?
Nerede nerede? Şurada biri vardı. Nereye gitti bilmiyorum.
Gel şu şey yapalım ya. İpek'in leşine gidelim. Belki onlara bir şey yapar ya. Bakmaya gelir ne bileyim. Bir de şu arkada öldürdüğümüzün de kankileri gelmedi.
Hadi gidelim. Bilmiyorum ki neredeler. İpek şu muydu?
Hiçbir şey de yokmuş İpek'in, yemin ederim. İpek botun tekiymiş. Kanki bu evdeydin bak. Yukarı çıkalım bakalım ne çıkarsa bahtımıza. Bence o buralarda bir yerde.
Belki balkonun dibine saklanıyordur.
Hayır, nereye gitti? Orada mı?
Yok yok.
Nereye gitmiş olabilir ki yani?
Ben sıktım ya.
Şuraya tırmanamaz mı? Allah Allah Allah, düştüm. Neyse sağlık olsun artık. Şu arkadaşın arkadaşları nerede acaba?
Hı.
Alanda 240 metre. Şöyle bir şey yapayım, geliyorum hemen.
Var.
Kesin kaçtı o diğeri ya.
Gireceğim Görkem, tamam mı? Sen haber ver bana.
Hayır seni de seni.
Görkem gel.
Lan nasıl bir şey oldu ya o?
Ne oldu lan?
Hadi araca binelim. Bizi götür. Alana götür bizi.
Biz kaçta FF versek bir şey olmayız? Puan yemeyiz. Ne oldu oğlum sana?
Solda drop var.
Ya Görkem biraz yaklaş şuna ya.
Pecado'dan 5 leşle çıkmak çok saçma ya. Gerçi bir kısmı sende. Hop sakin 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 sakin. Biraz daha tepenin orayı geçelim, tamam. Hop dur dur dur.
Orada <clears throat> adam var.
Bir saniye. Arkadaşlar sakin. Uzak mı kaldık acaba? Neyse.
Uzak.
Sen bir yat. Sen bir yat aşağı, yat yat yat.
Oley, leş çaldım.
Ya bir tane orada ben adama o kadar sıktım. İndiremedim.
Ben leş çaldım. Bayılmış adamı öldürdüm.
Şurada birisi vardı ya. Lan bunlar burada.
Nerede?
Burada burada çok yakınlar.
Geliyorum hemen.
Yat aşağı. Sen bittin. Şunun kankisi var. Ama nerede bilmiyorum. Aşağıda gördüm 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 gördüm. Eşimi çalma. Sağında da biri var.
Yemin ederim şu an şurada var ya katliam yaptım ya. Ama şurada bir tane adam vardı, onu öldürmeliydik ya.
Arkamızda da biri var ama.
Oh be, oh be, bol leşli bol leşli böyle ya. Şuranın haline bakın ya.
Yeşillik.
Baygın vardı, onu çalamadım ya. Adam aldı onu.
Ben bir tane baygın çaldım.
Mana yok ya kardeşim, ben taşımadım diye attım. Garanti alalım ya, gerek yok.
Ya yok, bu drop'u alan kim abicim? İki tane M4'la oynayacağım. Drop'u alan kim la?
Ölme ha.
Şu şeyde de binamızda vurduğumuza gidelim. Allah.
Binamız.
Geliyorum dayan.
Orada ne işin var? Louis Edgar. Ne işin var lan taşın üstünde? Gökyüzünde yıldız mı var bakıyorsun?
Fiz geliyor, fiz geliyor, fiz geliyor. Fiz fiz.
Şu şeyi yapacağım. Bir tane M4 yerine mini alacağım.
Gel aldım.
Keskin lazım. Şurada da birini almıştık sanki.
Ben tam ya.
Evet. Bak. Şunlar sonradan Uzi ile sıkıyordu bana.
Al onları ya.
Birisi de taşın üstüne çıkmış gökyüzüne bakıyordu.
Vermedim kulübü.
Ya AVM'yi sen de almamışsın abicim. Hanginiz aldı bu drop'u ya? Allah aşkına drop'un kutusu nerede? Bence herkes drop açmayı unuttu buraya gelince.
Bilmiyorum ki.
Ha şurada.
Ulti attım, ulti attım arkanda.
Girip bakacağım, çok merak ettim. Drop'u almayı unutuyorsunuz kardeşim. Ne yapıyorsunuz ya? Araç var mı? Bizim aracımız nerede? Bizim aracı alabilir misin buggy?
Tamam.
Ben şöyle bir drop'a doğru gideyim. Ondan sonra devam edelim yolumuza. Sonra bitirelim oyunu. Zaten kaç kişi kaldı? 9 kişi. Benim 12 leşim var.
Gel.
Senin kaç?
Gel.
Evet.
6 leş. 12, 6, 18 leş. İyi.
Tabanca yok ya, tabanca.
Güzel. Bir iki tane de çaldılar bizden tabi.
Ya drop'u da ana drop'u birisi şurada bak. Drop'u kesin o açmış ama ben her ihtimale karşı şöyle bakmak istiyorum. MK mı? Aslında var ya MK Mini'den daha iyi bence. Ama mermi yok bende. 7.62 mermi lazım da şuraya bir bakayım.
Ben vereyim.
Şöyle bir 20 tane 30 tane olsa iyi. Ha tamam buldum. Süper. Şöyle bir şey atayım. 5.56'lardan birazcık atayım, ondan alayım.
Ana plate plate plate.
Arabaya binmemiz lazım, gitmemiz lazım. Şöyle bir basayım.
Ben mi götüreyim?
Bir saniye ben götürürüm.
Allah bir şey diyeyim.
Arabaya bindik, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine Demet Akalın. Şaka şaka.
Abi ya şaka gibi ya.
Allah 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 Allah. Ya bunda da drop nerede gösterseydi aslında demek ki herkes drop'a geliyormuş burada. Şöyle inelim.
Geliyor adam geliyor. Dayan dayan adam geliyor.
Alana girip yatsaydım bari.
Gireceğim, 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 girdim. Aslında biz niye aracı bıraktık ya? Vallahi ben pişman oldum. Alanı çok uzağa verdi. Ben alacağım aracı, geleceğim. Zaten kalanları bitirsek tamam ya, bu el bizim.
Çok geride ama.
Ben alırım ya. Sen rahatıya bak. Geldim.
Allah ya alma şu killeri ya. Ultisini bozdum. Al şunu, alın artık onu.
Ben
Buyurun, buyurun hanımefendi, arabanız geldi.
aldım
Teşekkürler.
Kim var?
aldım.
Girerim ben.
Bir iki mermi sıksana ya. Etrafta adam varsa bir de mermi sıksın ya. Burada bir tane araç var ama duran var mı burada acaba? Aa, arkamızda adam var.
Kardeşim.
<laughs> Ne yapıyorsun lan? Aslan parçası. Ne oldu?
Kardeşim gel Görkem.
Bulmadı.
Nasıl? Şuna bakalım. Ya her yerde de bomba çıkıyor karşıma ama şöyle yapacağım.
Bot swap ne demek lan?
Bomba almak istiyorum biraz.
Tamam olur. Kule alır. Doğru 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 söylüyor kardeşim, geçelim.
Hadi gidelim.
Tamam ben alacağım. Değilim, çok da değilim yani.
Drop attı, drop'a gidelim.
Buraya bak kardeşim, alsam mı? Allah be. Kardeşim tutamıyorum seni.
Güzel iniş. Güzel iniş. Drop'a gidelim. Drop'a gelen, yani geriye kalan kısım Allah aşkına drop'a gelsin ya. Drop'a gelin de yani bitsin bu maç artık. Çok uzadı. Oo, drop da uzakmış ha. Bu maç bitsin artık. Çok uzadı bak. Pecado falan derken bunun bir galibiyetle bitmesi lazım. Pecado'dan sonra galibiyet çok iyi olacak. Şöyle bir drop'u keselim bakalım ne var ne yok drop'ta önce.
Zevk geldi.
Aa, uzakmış biraz, sağdan gidelim. Hop hop, ne yapıyorsun ne yapıyorsun ne yapıyorsun, sakin.
Tamam ben bir gideyim geleyim.
Gördüm, adam var. Lan benim sadece 4x'im var ya. Aha, gördüm seni, gördüm seni. M4 ile geliyorum. Geri gel, geri gel, geri gel, adam görüyor.
Kardeşim ben bir gideyim geleyim. Çok uzaktasın, veriyorum.
Sakin. Bana doğru gel biraz, bana doğru gel. Şuradakini de bitirdim. Kaldı 4 kişi de inşallah bunlar bizi uzaktan görüp sıkmaz.
Kardeşim ulti attım ona.
Şu durumda ölmek çok saçma olur. Acil can bas.
Aynen aynen, gelin gelin gelin.
Oha oha oha.
Gelsin ya alırız ya.
Hayır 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 hayır. Ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Vallahi ölmeyeceğim ben.
Tamam kardeşim bana doğru gel, bana doğru gel.
Benim ölmem yasak kardeşim. Bak ben sana söyleyeyim aslan. Ya yan nişangahına ya.
Ah be oğlum nereye attınız?
Aslan hazır mısın? Bak bomba geliyor. Bomba geldi. Tut.
Baba tamam şey yapma ya. Dur.
Ne oldu lan Rush? Kaldı 3. Ben alacağım lan onu. Sağlık çantası basmam lazım.
Ulan cana bak canım ya anasını ya.
Dikkatli ol, tamam mı?
Beyzin
6x scope süper. Ya M24 falan K98 bir şey yok mu bunlarda?
Evet, varsa var.
SKS'yi almayacağım benim. İyi o zaman ya MK.
Alev ejderi kardeşim ejder gelecek.
MK14 güçlü de biraz fazla sekiyor. Spreyimi 3x'de atıyor olsaydım şimdiye kadar çoktan ölmüştük.
Bana yaklaşsanıza.
Ama işte iyi ki 2x. Burada birim var yok.
Kardeşim o kuleye almazsınlar ya.
Bu arkadaşlar işaret fişeği atmış sanki bunların. Neyse ama çok saçma, ölülerinde silah yok muydu bir tane güzel?
Atıp kaçmışlar herhalde.
Kardeşim dal dal ya abi biz de kalabalığız.
Şöyle bir... Aa, burada da drop var.
Alırsınız alırsınız. Git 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 koş koş.
Ha, bu deminki drop sanırım. Buna bakalım, yelek kask bir şey var mı? Aa, tepede adam, tepede adam gördüm. Şurada bak, şimdilik dursun orada. Drop'ta sanırım hiçbir şey yok ama yine de bakacağım. Aa, AUG var. AUG alacak mısın? İstiyor musun?
Alırım varsa.
Nasıl?
Varsa alayım.
Gel. AUG var, sen al onu. Ben şu arkadaşa doğru bir
Ben kafaya gidiyorum.
gideceğim. Alana girmemiz lazım bu arada. 300 metre. Kalan bir. Aa! Süper. Win'le bitmesi lazım. Win'le bitmesi lazım. Çabuk gel. Benimle gel. Görmüştüm. Drop'un orada tepedeydi bu adam. Bizim bunu almamız lazım. Win'le bitirirsek çok iyi.
Tamam. İyi herhalde.
Hadi bakalım.
200 golda ihtiyacım var yani.
Sanki neredesin? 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 Neredesin?
Buralarda dönebilir sanırım.
Pusmuş bir yere bu muhtemelen. Tek başına çünkü.
Bence de.
Drop'a hiç gitmeyelim. Şu küçük kulübeye.
Yok.